Arkadaşlar merhaba, Borsa Beyi kanalıma hoş geldiniz. Bugün şirket değerlendirmesi ve mali analizini yapacağımız şirketimiz Koza Altın İşletmeleri Anonim Şirketi olup yapılan değerlendirmeler herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Yapılan tüm değerlendirmeler mali analiz eğitimi niteliğinde olup al, sat veya tut tavsiyemiz bulunmamaktadır. Koza Altın İşletmeleri A Ş, biraz şirketimizi tanıyalım her zamanki gibi. Türkiye'de faaliyet gösteren ve Cumhuriyet tarihi boyunca Türkiye'de altın çıkaran ve işleyen ilk Türk madencilik şirketidir. A T P İnşaat ve Ticaret A Ş ve Koza İpek Holding A Ş firması üç Mart iki bin beşte Normandi Madencilik A Ş'nin bütün hisselerini Newmont Mining Corporation şirketinden satın almıştır. Daha sonra gelişen süreçler nedeniyle de Koza Altın Ankara beşinci Sulh Ceza Hakimliği'nin iki bin on beş tarihli kararı ile Ceza Muhakemesi Kanunu uyarınca şirketin yönetim organının tüm yetkilerini kullanmak ve yeni yönetim kurulunu oluşturmak üzere kayyım ataması yapmıştır. iki bin on altı yılında da tüm kayyum yetkileri tasarruf mevduatı sigorta fonuna devredilmiştir ve halen T M S F'nin bünyesinde şirket faaliyetlerini sürdürmektedir. Şirketin sermaye yapısına bakarsak da yüz elli iki milyon beş yüz bin T L olan, e, sermayeli olan şirketimizin, e, yüzde kırk beş nokta sıfır biri A T P İnşaat'a ait, yüzde yirmi dört nokta doksan dokuzu Koza İpek Holding A Ş'ye ait ve yüzde otuzu da halka arz şeklindedir. Şirket iki bin yirmi yılı ilk dokuz aylık dönemde yüz doksan iki bin sekiz yüz altı ons altın üretimi gerçekleştirmiştir. Koza Altın otuz Eylül iki bin yirmi itibariyle Türkiye genelinde yüz sekiz işletme ruhsatı ve yüz on beş arama ruhsatına sahiptir. Şirketin dört proses tesisi bulunmaktadır. Koza Altın iki bin yirmi yılı ilk dokuz aylık döneminde Ovacık, Kaymaz, Himmetdede ve Mastra tesislerinde iki yüz kırk beş bin iki yüz elli dört ons toplam altın üretimi gerçekleştirmiştir. Şirketimizin bilançosuna bakarsak otuz bir Aralık iki bin on dokuz ve otuz Eylül iki bin yirmiyi karşılaştırıyoruz dokuz aylık dönemde. Şirket nakit ve nakit benzeri varlıklarını dört milyon üç yüz seksen üç bin liradan yüzde yirmi yedilik artışla beş milyon beş yüz elli altı bin liraya çıkarmıştır. Şirketin stokları da üç yüz seksen bin dokuz yüz otuz liradan yüzde yirmi sekizlik artışla dört yüz seksen dokuz bin beş yüz yetmiş altı T L'ye çıkmıştır.
Şirketimiz böylece dönen varlıklarını dört milyon sekiz yüz on yedi bin liradan altı milyon yüz yirmi üç bin liraya çıkarmıştır. Buradaki değişim oranı da toplamda yüzde yirmi yedidir. Duran varlıklarında çok önemli bir gelişme olmamakla birlikte toplam varlıklarını dokuz aylık süreçte altı milyon üç yüz kırk sekiz bin liradan yüzde yirmi beşlik artışla yedi milyon dokuz yüz altmış bin liraya çıkarmıştır. Şirketimizin oranlarına bakarsak da, ama ondan öncesinde bir şeyden devam edelim. Kısa vadeli ve uzun vadeli yabancı kaynaklarıyla öz kaynaklarından devam edelim. Şirketimiz gördüğünüz gibi herhangi bir banka kredisi bulunmamaktadır. Kısa vadeli ve uzun vadeli banka kredileri yok. Zaten şirket borçluluğunun çok az olmasıyla e, iyi bir yapıya sahip olduğunu da gösteriyor. E, buna mukabil kısa vadeli yükümlülükleri dört yüz beş bin dokuz yüz yetmiş yedi liradan beş yüz kırk bin altı yüz elli dört liraya çıkmıştır. Bunların içerisinde de piyasaya olan ticari borçlarla alakalı bir durumdur. Uzun vadeli yükümlülükleri de karşılıkların ayrılması nedeniyle yüz seksen dört bin iki yüz on iki liradan iki yüz on dokuz bin beş yüz yetmiş dokuz liraya çıkmıştır. Öz kaynakları ise şirketin beş milyon yedi yüz elli sekiz bin liradan yedi milyon iki yüz bin liraya çıkmıştır. Şirketin geçmiş yıllardan kalma otuz Eylül iki bin yirmi itibariyle beş milyon dört yüz altmış üç bin beş yüz on iki liralık geçmiş yıl karı bulunmakta. Ancak kayyım ve daha doğrusu T M S F'nin elinde olması nedeniyle herhangi bir temettü dağıtımı ya da bedelsiz bir sermaye arttırımı yapılacağını ben düşünmüyorum. Videonun ileriki safhalarında da bunun nedenini ayrıca söyleyeceğim. Şirket otuz bir Aralık iki bin on dokuzda bir milyon yedi yüz altmış yedi bin liralık kar açıklarken otuz Eylül iki bin yirmi itibariyle bir milyon dört yüz kırk yedi bin liralık bir kar açıklamıştır. Toplamda da yükümlülükleri ve öz kaynaklarının altı milyon üç yüz kırk sekiz bin liradan yedi milyon dokuz yüz altmış bin liraya çıktığını görüyoruz. Toplam varlıklarıyla aynı. Rasyo ve kaldıraç oranlarına bakarsak da şirketin e, cari oranı on bir nokta otuz iki ki muhteşem bir rakam. E, öz, e, şirketin nakit varlıklarının ve dönem varlıklarının kuvvetli olduğunu buradan görüyoruz. Peki stokları olmadan dönem varlıklarını, dönem varlıklarıyla stokları olmadan kısa vadeli borçlarını e, nasıl ödeyecek dersek on nokta kırk iki, o da oldukça iyi bir rakam. Zaten şirketin e, banka kredi borçlarının olmaması da bu oranların da yüksek çıkmasına neden olmuş.
Şirketin diğer borçlarının da aktif varlıkların içerisindeki oranı yüzde dokuz nokta elli dört. Aktiflerimiz dediğimizde duran varlıklar ve dönen varlıkların toplamı. Yani yedi milyon dokuz yüz altmış bin liranın içerisinde borçları yüzde dokuz nokta elli dört, oldukça düşük ve iyi bir rakam. Peki borçların öz sermaye oranına bakalım. O da on nokta elli beş, o da gayet güzel bir rakam. Ee, öz sermaye karlılığı da yüzde yirmi oranında görünüyor. Bu da enflasyonist ülkelerde yüzde on beş, yüzde on altı gibi bizim ülkemizde olan enflasyon oranına göre karşılaştırdığımızda bu da iyi bir rakam diyebiliriz. Şirketin net işletme sermayesi de beş milyon beş yüz seksen üç bin T L ile gayet iyi görünmekte. Yani şirket burada gördüğünüz dönen varlıklarından kısa vadeli borçlarını ödemek istediği anda hemen kapatabiliyor. Herhangi bir sorun yok. Bu da oldukça yüksek ve güzel bir rakam. Gelir tablosuna bakarsak da burada da otuz Eylül iki bin on dokuz ve otuz Eylül iki bin yirmilik bir yıllık e, satışlarını, daha doğrusu gelir tablosunu karşılaştırdığımız zaman net satışlarının bir milyon sekiz yüz doksan sekiz bin liradan iki milyon üç yüz on bin liraya çıktığını görüyoruz. Bu da yüzde yirmi birlik bir artış demek. Faaliyet karında bir milyon yüz yirmi dört bin liradan yüzde yirmi dörtlük artışla bir milyon üç yüz doksan dokuz bin liraya çıktığını görüyoruz. Net dönem karı da bir yıllıkta, yani bilançoda gördüğünüz dokuz aylık e, net dönem karında bir azalış vardı ama e, yıl bazında baktığımızda da yüzde on dörtlük bir kar artışı görüyoruz. otuz Eylül iki bin on dokuzda bir milyon iki yüz altmış bin T L olan dönem karı otuz Eylül iki bin yirmi itibariyle bir milyon dört yüz kırk yedi bin liraya çıkmış. Bunun da oldukça iyi olduğunu söyleyebiliriz bu şirket için. Peki hisse analizi, analizimize bakarsak, hisse analizinde de şirketimizin genel itibariyle yetmiş seksen lira bantında ya da yetmiş doksan lira bantında sürekli gittiğini görebiliriz. iki bin yirmi bir yılı itibariyle ise başlamasıyla birlikte iki bin yirmi birin hisselerin değerlendiğini görüyoruz. Bu günlük bazda grafiktir. otuz Eylül iki bin on dokuzda altmış nokta kırk olan hisse değeri otuz bir Aralık'ta yetmiş dört nokta sıfır beş, otuz bir üçte altmış bir nokta otuz beşe düşmüş ki bu da biliyorsunuz on yedi on sekiz Mart civarında yaşadığımız e, borsadaki e, kriz, Covid krizi nedeniyle böyle oldu. Daha sonraki süreçte hisse toparlanarak otuz Haziran'da seksen üç nokta otuz beşe çıktı. otuz Eylül'de yetmiş yedi nokta doksana bir düşüş yaşadıktan sonra otuz bir Aralık iki bin yirmiyi doksan altı nokta yetmişte kapattı ve bugün itibariyle beş Şubat iki bin yirmi bir itibariyle de hisse oldukça değerlenerek yüz yirmi yedi nokta elli seviyesine kadar çıktı.
Hisse iki bin yirmi bir itibariyle e, yükseldiğini söylemiştik. Tabii günlük bazda inişler ve çıkışlar olmakta. E, şirketin hisseleri en düşük kırk dokuz nokta ikiyi görmüş. Ancak şu an tarihi zirvesinde yüz yirmi yedi nokta ellide. M A C D indikatörü de şu an kırmak üzere. E, zaten son harekette de bir e, yükselmeyi görüyorsunuz bugün. Ama işlem hacmi biraz düşük. Buna göre yatırımlarınızı değerlendirebilirsiniz. Şirketin ve sektörün değerlendirmesine bakarsak da şirketin Türkiye'de erken arama aşamasından gelişmiş arama aşamalarına kadar uzanan ve iki bin on dokuz yılında kaynak hesaplamaları tamamlanmış olan on bir arama projesi mevcuttur. Araştırmaların çoğunun haritalama ve numuneleme programları devam etmekte ya da tamamlanmış olup sondaj ve jeofizik incelemelerine başlanılmıştır. Buna ilaveten mineralize yatakların yapısının kaynak geliştirmesi için potansiyel olduğuna işaret eden birçok hedef arama sahaları tanımlanmış durumdadır. Binlerce yıl geriye giden zengin bir madencilik tarihine sahip olan Türkiye, bugün dünyanın keşfedilmemiş birkaç gelişmiş ülkesinden biridir. iki bin on yedi yılı itibariyle Türkiye'de faaliyet gösteren madencilik şirketlerinin maden ve proje sahalarında elli milyon onsun üzerinde altın kaynağının tespit edildiği görülmektedir. Üretim alanında ise rekabetin iki bin on sekiz sonu itibariyle yerli ve yabancı olmak üzere Koza haricindeki on adet altın madeni işletmesinden gelmesi beklenmektedir. Arama faaliyetlerini sürdüren Koza dahil yerli ve yabancı şirketlerin iki bin on sekiz sonu itibariyle ona yakın altın madeni projesinin de yakın veya orta vadede üretim faaliyetlerine başlayabilecekleri düşünülmektedir. Ki içinde bulunduğumuz yıl iki bin yirmi bir, bu değerlendirme iki bin on sekiz itibariyle yapıldığı için, e, şu an kısa vadede, e, bu şirketler faaliyetlerini, e, ilerletebilirler. E, buna da çok dikkat etmek lazım. Ayrıca Türkiye altı bin beş yüz ton altın potansiyeline ve altı yüz elli ton civarında altın rezervine rağmen yılda yirmi otuz ton arası altın üretmekte ve talebin karşılanabilmesi için de yaklaşık olarak iki yüz ton altın ithal etmektedir. Ekranın son alt köşesinde Türkiye'deki altın üretimini görmektesiniz. Ton bazında iki bin on dokuz yılında Türkiye otuz sekiz ton altın üretimi gerçekleştirmiş. Bunun üç yüz elli dört bin onsunu, yani yaklaşık on bir tonunu Koza altın üretmiş.
Bir de son olarak şirkette şöyle bir e, durum var. Demiştik ki tasarruf mevduatı sigorta fonuna devredildi şirket. E, geçtiğimiz günlerde T M S F Başkanı Muhittin Gülal, e, Koza Altın'ın Türkiye Varlık Fonu'na devrine ilişkin bir soru üzerine öyle bir ihtimal var. Sonuçta Varlık Fonu Türkiye Madencilik A Ş diye bir firma kurdu. Varlık Fonu'nun elindeki şirketlere baktığımızda oraya mobilyayı koyamazsın. Ama Koza Altın üretiyor ve stratejik de bir firma. Koza Altın ülkede üretilen altının üçte birini üretiyordu. Projeksiyon olarak söylüyorum, hukuki süreci kesinleşince varlık fonuna devredebiliriz. Bu bir ihtimal ama geldi birisi, yerli ya da yabancı talibiz derse satışı da mümkün olabilir. Bütün bu işlemlerin olması için hukuki süreçlerin tamamlanması lazım ve hali hazırda tamamlanmış bir dosyamız yok diye konuştu. Bu anlamda bu haberler ve T M S F'nin yapacağı açıklamalar yakından takip edilmeli. Şirketin e, satışının söz konusu olmasında ya da Türkiye Varlık Fonu'na devredilmesi durumunda e, hisselerinde e, ki e, değerlendirmeler takip edilmeli mutlaka. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.